Merhabalar arkadaşlar. Son zamanlarda aldığım kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüldüğü gibi bir hayli böyle birikti kitaplar. Birçoğunu tavsiye üzerine aldım. Yani bu videolardaki altlarda, yorumlarda böyle ciddi anlamda böyle iletişim halinde olduğumuz arkadaşlar var. Yani onların da önerilerini, tavsiyelerini ciddiye alıyorum. Söylemiştim zaten. Bulabildiğim kadar veya yakalayabildiğim kadarını almaya çalıştım. İndirimlerden, kampanyalardan. Bazılarını böyle ortalıktan topladım. Bazılarını işte bu dolap uygulamasındandı. Hemen onlarla başlayayım. Şu 5 tane kitabı bana kardeşim aldı bir uygulamadan, dolaptan. Bu çok eskiydi mesela, bunu çok sevindim. 1960'lı 70'li yılların basımı. Gülnesi Aşklar, Milan Kundera. Alıcısı da ilk sayfasına yazmış. 7. Kitap Fuarı'ndan almış. TÜYAP'tan, İstanbul'dan 1988 yılında almış. Yani ilk defa görüyorum ve ayrıntının öykülerinden. Bu da Çimento, Fyodor Gladkov. Yani iç savaş dönemini anlatan Sovyet Rusya'nın, yani bu kitaplar çok uygundu. Yani 20 lira civarındaydı. Bu yeni özellikle bu kitap. Bu da Harriet Stowe, Tom Amca'nın Kulübesi. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu siyahi insanların ilk yani dile getiren kitaplardan bir tanesi zannediyorum. Oradaki bu sistemi de eleştiren, o yolu açan kitaplardan da bir tanesiymiş. Oldukça da hacimli. Bu da Borges'un en çok okunan kitabı, öykü kitabı, kum kitabı. Bunu da kardeşim verdi, kendi almış ama hiç beğenmemiş. <laughs> Bana verdi, sen belki beğenirsin dedi. Buradaki son kitabımda Bağlar, Claire Keegan, yakın zamanda, pardon, Emanet Çocuk. Bu da böyle yine kısa etkili metinlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bunlar böyleydi. Bu kitapları da yine Tokat'taki bir AVM'den aldım. Hepsi fix fiyatta 30'ar liraydı. Yani bunun da ismini de telaffuz etmekte de zorlanıyorum. Nijeryalı bir yazar. Tatlı Su. Kaplan Kaplan, Alfred Bester, bu bilim kurgu olması lazım. Bu da yeni kitaplar bunlar. Hiç kullanılmamış sıfır kitaplar. Her birisi 30 liraydı. Özellikle bunu bulduğum için çok sevindim. Normalde çok pahalı yani bu yayın evinin kitapları. Ayrıntının Biricik Hikaye, Julian Barnes. Yani 80-90 lira civarındaydı bunun fiyatı özellikle. Ve bunlar da Lise Gardner birkaç tanesi. Korkuya Yer Yok. Ya bunlardan daha önce de almıştım. Sonra yine gittim baktım kalmışlar mı diye. Hala vardı. Özellikle bu hacimli polisiye kitaplar. Anlatmak için Yaşa. Yine onun serilerinden Son Yüzleşme. Bunların her birisi 30'ar liraydı. İki tane de Harlan Coben'den aldım. Saniyeler Kala. Bu Mikey Bolitar serisi.
Bu da Zaman Tükeniyor. Bu da Myron Bolitar serisi. Bu 7, diğeri de 2. Bunları hemen şöyle alayım. Bunu da yine bir butik yayın evinden aldık. Yani okuyacağımız bir seri kitap var. Kırılma kitabı. Onu yani orada çok uygundu fiyatı yayın evinde. 70 lira veya 75 lira civarındaydı. Birkaç tane de yine kargoyu bedavaya getirmek için aldım. 3 nokta yayın eviydi diye hatırlıyorum bunu. 5 kitap aldım zannedersem. Orada depolu kitapları da vardı ya. Onlar da sepete ücretsiz olarak atılıyormuş. Ben fark edemedim. Onlardan da almadım. Deposu da var mıydı yok muydu onu da bilmiyorum. Bazı alanları gördüm yani. Hemen ilk kitap zaten bu çok şu an böyle belki de Türkiye'nin en popüler kitabı da olabilir. Yani yok satıyor. Belki yayın evini hiç bilmiyordum. Yani kitapla birlikte yayın evi de ortaya çıktı diyebilirim neredeyse. Yani çok popüler Kırılma, Andrea Newman. Bu da Prosper Marie. Bu Carmen'in yazarı ama kitap böyle minikmiş, yani minik olduğunu bilmiyordum doğruyu söylemek gerekirse. Bu da yine çok uygundu yani bunların fiyatları özellikle dışarıdaki fiyatlardan da çok uygundu. Anatole France kitaplarını da toplamaya çalışıyorum. Yine orada fark ettim ilk defa bu yayın evinde varmış böyle Iocaste. Bu da Hint asıllı bir İngiliz yazar. Londra'daki bir durumu anlatıyor zannediyorum. Oxford civarında. Amit Chaudhuri, Akşamüstü Ezgisi. Bu da yine tavsiye üzerine aldığım, kimdi hatırlayamıyorum ama çok beğendiğini söylemişti. Bir sinir hastasının 21 günü, Octave Mirabeau. Hemen de kitap ikinci baskıyı da yapmış. Yani bu da iyiydi, fiyatı da iyiydi. 20 lira civarında bir şeydi zannediyorum. Arkasındaki etiket fiyatı 50 lira. Bu 5 kitabı böyle 120 lira veya 125 lira civarında 3 noktadan aldım. Yani siparişi verdim, ertesi gün kitaplar geldi. Bu kadar hızlı yani hiç beklemiyordum. İşin doğrusu biraz da salladılar diye bekliyordum. Hemen buradan Kidega'dan aldım bu kalan kitapların tamamını. Şu an çünkü Kidega oldukça popüler bir yayın evi oldu. Diğer yayın evlerine bakarak yani ciddi anlamda bir kampanyaları var onların.
Bir arkadaş vardı. Onunla da şu an yorumlarda paylaşmıştı. Shakespeare'in kitaplarını okuyor kronolojik halde. Yani ben de çok eskiden okuyorum bunları. Lise zamanımdan beridir okudum birçoğunu ama tam olarak hatırlayamıyorum. O yani Jules Caesar'ı okumuş. Yani pardon, Antonius ve Kleopatra'yı okumuştu. Ben de okuyacağımı söyledim ama öncesinde bunu oku dedi. İkisini beraber yani kronolojiyi takip et dedi. Bakalım yeniden bir başladık Shakespeare yeniden okumaya. Yine bunu da yani orada isimlerini hatırlamıyorum yani özür dilerim. Onlar da kusura bakmasınlar. Bununla da yani tavsiye etmişti. Özellikle bu şu anda okuduğunu söyleyen bir arkadaşım vardı. Bilmemek, Milan Kundera. Çok beğendiğini söylemişti. Bu da Jules Verne İnatçı Keraban. Bu da Türkiye'de geçiyor. Bu İnatçı Keraban'ın burada bir hikayesi var. Çok fazla kitabı var yani Jules Verne'in. Onlardan bir tanesi. Bakalım. Bunu Uğur Karabük var. O serisini okuyor. Takip ettiğim bir kanal. O özellikle çok bahsediyor. Bu da Elfriede Jelinek, Aşık Kadınlar. Yani iki kadının feminist şair, bir oyun yazarı, bir yazar Elfriede Jelinek. Onun kitabı. Bunlar İthaki'nin çok satan kitaplarında, yani hepsinde bir %50 vardı. Bu da Boris Vian ve Bütün Çirkinler Öldürülecek. Bu da yani orijinal yazarlardan farklı bir tarzı var. Günlerin Köpüğü'nü okudum yakın zamanda. Bu ilk defa duyduğum hem kitap hem yazar. Bunu Gülen Hanım tavsiye etmişti. Onu net bir şekilde hatırlıyorum. Farklı anlatıcıların farklı bir kurgusunun olduğunu söylemişti. O tarz bir kitapları beğeniyorum. Junot Diaz, Oscar Waugh'un Tuhaf Yaşamı. Yani kapağı falan da tuhaf kitabın. Umarım dediği gibidir. Ve son olarak da Scott Fitzgerald'ın öykü kitapları. Bir tanesi Caz Çağı Öyküleri, bir tanesi de Uçarı Kızlar ve Filozoflar. Ya bu yazar da böyle ortası olmayan yazarlardan. Ya çok beğeniyorsunuz ya da nefret ediyorsunuz. Ya size hitap ediyor veya etmiyor. Böyle bir elit tabakanın veya böyle sosyetenin hikayelerini yazıyor gibi. Yani onlara yönelmiş bir yazar genelde. Amerika'nın o böyle en şaşalı dönemlerini anlatıyor genelde hikayelerinde ya da Fransız Rivierası'nda ben bir iki kitabını okudum. Genelde öyleydi. O dil bana yani iyi geliyor, hoşuma gidiyor. Fiyatları da iyiydi yani. Bunlar hem hacimli hem de fiyatları makul kitaplardı. Hemen bir sonraki kitaba kolisine geçiyorum.
Bunları böyle ayrı ayrı aldım genelde. Denk geldikçe aldım. Yani kampanya başladıkça aldım, öyle söyleyeyim. Hepsini de bir arada almadım. Bu da yine tavsiyeydi kitaplardan. Nietzsche Ağladığında. Yani bazı kitaplar var böyle ne yazarından ne de kendisinden kaçabilirsiniz. Yani bir kitaplık veya kütüphane oluşturacaksanız mutlaka olması gereken kitaplardan bir tanesi. Bu da o yakın zamanda da kimdi tavsiye etmişti. Yani okuduğu en iyi kitaplarından birisi olduğunu söylemişti. Bu da Kapı, Magda Szabo, yani hikayesi hoşuma gitti. Aslında bir kitabını okudum. Yani İza'nın Şarkısı çok o kitap hikaye bana geçmemişti ama genelde kadınların daha beğendiği bir kitaptı. Yani burada yine devam ediyorum. Bu da Knut Hamsun'da Victoria, onun da kitaplar artık farklı yayın evlerine geçti. Önceden tek yerde basılıyordu ve kitaplar çok pahalıydı. Özellikle bu bir duygusal bir hikaye anlatıyor. Hem yani basit geldi hem de çok okunan kitaplarından bir tanesi. Yani fiyatlar çok ciddi anlamda düştü. Bu da 7 yayınlarından en son çıkan kitaplarından bir tanesi. Hem 7 yayınları yani gitgide büyüyor, biliyorum, farkındayım. Yani çok iyi yazarlar ve çok iyi kitaplar basıyorlar. Bu da hem yayın evi hem de yazarı görünce son zamanlarda benim radarıma girdi. Willa Cather Ölüm Başpiskoposu için geliyor. Bu da Amerika'da New Mexico civarındaki bir piskoposun oraya yani din adamı olarak gitmiş bir insanlar. Yani hem Meksikalı yerliler hem de Kızılderililer var. Amerikalılardan daha fazla. Yani oradaki bir hikayesini anlatıyor. Bu da Ayfer Tunç'un en son çıkan kitabı Kuru Kız. Genelde bu da yine anladığım kadarıyla bir kadın hikayesini anlatıyor. Genelde başarılıydı bu okuyanların ilk yorumları bu kitap için. Bu da Uzak Doğu'dan Natsume Soseki'nin Gönül kitabı. Bu da yine iyi bir fiyat vardı, yani uygundu. Bu da Mahir Ünsal Eriş Öbürküler 2017 tarihli imiş kitabı. Yani hiç okumadım ama böyle uygun düştükçe alıyorum. Yani iyi yazarlardan bir tanesi genelde. Hiç daha olumsuz bir şey görmedim. Bu da yine yakın zamanda kimdi hatırlamıyorum. Yani Sandor Marai'nin Etzer'in Mirası, İşin Aslı Judith ve sonrasını çok beğenmiştim. Yani o yazarla o kitapla kalmıştı. Bu da hemen bir tavsiyeydi, aklıma geldi. Macaristan'ın en büyük yazarlarından bir tanesi. Javier Marias, Kara Sevdalılardan sonra almış olduğum ikinci veya üçüncü kitabı Beyaz Kalp. Bu da çok iyi. Yani yazar da çok iyi.
Nobel'i almadan ölmüş birisi. Bu da Hikmet Hükmenoğlu'nun son çıkan kitabı. Bir tarihi kitap. 1919 yılında başlıyor. Harika isimli bir kadının harika bir hayatı anladığım kadarıyla. Yani ilk şeyleri çok iyiydi bunun da kitabında. Hemen son koliye geçiyorum artık. Bu da Kidega'dan. Burada da yine tavsiyeler vardı. Öyle hatırlıyorum. Bir de ilk defa aldığım bir yayın evi vardı. Yani değişik bir yayın evi. Kitapları geldi mi gelmedi mi onu da bilmiyorum. Çok uygundu. Hem kitaplar uygundu hem de ama yani orijinal bir yayın evi belli. Alman Sonbaharı. Bu da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir İsveçli gazeteci olan yazar oraya gönderiliyor. Yani Almanya'nın durumunu, son hali nedir diye oradaki işte gözlemlerini anlatıyor. Gazete için görevli olarak gitmiş. Pınar Kür, Akışı Olmayan Sular. Bu da eski basım, eski kapak olduğu için fiyatı uygundu zannediyorum. Bu 20 lira. Yeni kapağı 90 lira civarındaydı. Öyküleri var herhalde içinde birkaç tane. Asılacak Kadın'ı okudum. Yani yakın zamanda o iyi, güzel bir kitaptı. Bu da böyle devam edeceğim bir kitap. Bu da 7. Haç, yine Everest'ten çıkmış bir Nazi kampından kaçan 7 tane tutsak için kamp komutanı 7 tane asılacak şey hazırlıyor, çarmıh hazırlıyor ve 7 gün için süre veriyor. İşte bu tutkuyla ilgili veya böyle bir ümitle ilgili, insanların yaşama isteğiyle ilgili bir kitapmış. Bunun da fiyatı da hem uygundu hem de hikayesi çok orijinal geldi bana. Yine böyle bir kitaplıkta olması gereken kitaplardan bir tanesi, çok meşhur kitaplardan diyelim yani. 3 İstanbul, Mithat Cemal Kuntay'ın hem 2. Abdülhamit hem Meşrutiyet hem de Mütareke dönemlerini anlattığı 3 İstanbul'u üçünü bir arada gibi. Anne Queen Berg, bunun da ilk kapak cümlesi hoşuma gitmişti. Yani ilk defa okuyacağım bir yazar. Adını Greb olarak değiştiren Berg diye bir adam babasını öldürme niyetiyle bir sahil kasabasına geldi. Kitap böyle başlıyormuş. Yakın zamanda da görmüştüm yani bir yerde bir etiketini. Ve iki tane de yine böyle kaçarı olmayan kitap ve yazar var. Bu Ferit Edgü, Hakkari'de Bir Mevsim. Yine çok tavsiye edilen kitaplardan ve yazarlardan bir tanesi. Hem onun bu çok popüler kitabını aldım hem de Bir Gemide isimli bir kitabını aldım. Öykü kitabı bu. Sait Faik Hikaye Armağanı da almış kitap Gemide. Birisi biraz böyle hacimli, birisi nispeten şey ama yani Ferit Edgü bu kitapla iyi yani.
Demiş olduğum kitaplar bunlar. Pencere Yayınları. İlk defa duydum ve fiyatlar o kadar uygundu ki yani gelip gelmeyeceğini bile bilmiyorum. Bu Kadınlar Dekameronu, Julia Vazneskeya diyeyim. Yani bir Decameron diye bir kitap var zaten. Çok eski, İtalya'da geçen. Bu da onun Sovyet versiyonunu yapmış kadınlar. 10 tane kadın doğum hastanesinde yatıyor iken hastane karantina altına alınıyor ve bu kadınlar da kendi hayat hikayelerini, kendi Dekameronlarını anlatmaya başlıyorlar ve geri planda da o zamanki Sovyetlerin işte toplumsal panoraması ortaya çıkıyor diyebiliriz. Yani bu kitap 10 lira, 14 liraydı. Bu da 9 liraydı. Nancy Kirkoryan, yani soyadından anlaşılacağı gibi Ermeni asıllı bir ABD'li yazar. Yolu Türkiye'den geçmiş, o 1915 zamanlarından işte bir şekilde yolu Amerika'ya geçmiş. Orada evlenmiş, bir aile, çalkantılı da bir aile hayatı olmuş. Onu anlatıyor. Zabel, yani yayın evi biraz böyle şey, yani anladığım kadarıyla kitabın arka kapağında o 1915 olayları için soykırım ibaresini falan da kullanmışlar ama bunlara takılmadan ben aldım. Yani uygundu. Hikaye de hoşuma gitti. Böyle biraz da yakın zamanda okuduğum bu Middlesex kitabı vardı. Yani onun hikayesine sanki çok benziyor gibi geldi. İki tane de Anatole France kitabı aldım. Bunlar eski. Aslında bu kitapları almak için bu yayın evine gitmiştim. Çok bilinmiyor bizde. Nobel Edebiyat Ödüllü Ermiş Claire'in Kuyusu ve Küçük Pierre. Bunlar basımı olmayan kitaplar. Şu anda ancak bu yayın evinde vardı. Bunların ikisinin de fiyatları 9'ar liraydı. Bir tanesi zaten yani dar ağacında sallanıyorken bir küçük bir ermiş olduğunu düşünen bir Claire var. Bir tanesi de Küçük Pierre. Yani çift kişilikli bir hikaye anlatıyor. Yani değişik bir yazar. Ben bir veya iki kitabını okudum. Hoşuma gitmişti. Onların da iki kitabını aldım. Bir tane yine Everest'ten çıkan modern Flann O'Brien. Evet, fakirlik edebiyatı. Bu da İrlandalı bir yazar. İrlanda'nın o kırsal taşra hikayelerini anlatmış. Arkasında da James Joyce'un yazarla ilgili güzel bir sözü vardı. Son yine o Pencere yayınlarından da Bir Büyük Aşk, Alexander Kollontai. Bu da Lenin'le Fransız bir kadının, Arnant'tı zannediyorum. Onun yaşamış olduğu bir hikayeyi anlatıyor. Bilinmeyen bir hikayesini anlatıyor. Yani Bolşevik bir kadın, yani partinin de önemli şeylerinde 40'lı yaşlarında da koleradan ölüyor. Onun hikayesini anlatmış.
Kitaplarım burada oldukça fazlaydı yine. Yani tavsiyeniz varsa ben yine alırım. Güzel, sizler neler aldınız veya neler okuyorsunuz onlarla da paylaşabilirsiniz. Hemen şöyle hepsini de önüme doğru alayım son kez. Bayağı oldu yine. Kaç tane adedini bilmiyorum. Yani buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.